Bolu il sınırları içerisinde yer alan Gölcük Milli Parkı'ndayız. İlk kez bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapay bir göl haline getirilmiş ve daha sonra zamanla büyüyerek kocaman bir göl haline almış. Gerçekten bir doğa harikası ve karşıda çok geniş ve yüksek ormanları görüyorsunuz. Yine içerisinde şu karşı tarafta küçük bir ev var. Çeşitli bakanlıklarda görev yapan diplomatlar tarafından kullanılıyormuş. Sıradan vatandaşlara kapalı. Şu anda da kapalı zaten. Göl çok büyük bir göl değil. O yüzden etrafında ailenizle birlikte çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde yürüyüş yapabilirsiniz. Çok güzel yürüyüş alanları oluşturulmuş. Bakın bu şekilde. Yine karşı tarafta elektrikli araçlar var. dört kişilik, altı kişilik, sekiz kişilik veya daha fazla. O araçlarla da yine gezinti yapılabilir. Gerçekten nefes almak için çok uygun bir yer, mükemmel bir yer. Türkiye'nin bence en güzel yerlerinden birisi. Tam bir harika bir yer. Ankara'ya yaklaşık iki yüz kilometre, yine İstanbul'a yaklaşık iki yüz elli kilometre mesafede. Yani ailenizle gelebileceğiniz bence en güzel yerlerden birisi. Yine göl yüzeyinde böyle çok güzel nilüferler var. Gerçekten çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Gölün tüm çevresinde. Kıyıya yakın yerlerde. Yine karşı tarafta da var bakın. Yani çok güzel mesire alanları oluşturulmuş. Yine burada dilediğiniz şekilde mangal yakılabiliyor, piknik yapılabiliyor. Doğayla iç içe harika bir yer. Biraz olsun nefes almak isteyenler için bulunmaz bir fırsat. Yine gölün birçok noktasında elma ve ayva ağaçları mevcut. Yeşil erikler. Yani e, Ağustos ayı geldi neredeyse ve halen yeşil erikler gölün birçok noktasında var. Yani her noktaya meyve ağaçları dikmiş vatandaşlar. Kim yaptıysa artık. Çok güzel bir görüntü oluşturuyor.